Sevgili gençler, mutlu aileler. Her ders online olarak okul derslerinizde başarıyı artırmaya, yazılı notlarınızı yükseltmeye, L G S, Y K S sınavlarına hazırlıkta yeni nesil full destek online derslerimizde sizler için hazırız. Geleceğine yön verecek, adımlarını daha güçlü atabilecek tüm branşlarda uzman eğitim kadromuzda hep yanınızdayız. Her yıl olduğu gibi bu yılda hep destek sizlerle olmaktan gurur duyacağız. Online derslerimizde kolay anlaşılır ders anlatımları, anlatılan derslerin kayıt imkanı ve kişisel öğrenci koçluğuyla psikolojik destek veren ekibimiz sizin başarınızda hep yanınızda olacak. Peki neden biz? Online derslerle zamandan, mekandan bağımsız olarak evinizin sıcaklığında dilediğiniz gün ve dilediğiniz gün ve saatlerde sizler için bu fırsatı sunmuş olacağız. Öğrenciye özel programlar ve net artırma stratejileri, güncel ders notları, konu bitirme testleri gibi pek çok imkan yine sizlerle beraber olacak. Ayrıca rehberlik imkanı, öğrencilerimize kişisel koçluk yapan ekibimiz sizler için hazır olacak. Uygun fiyatla dilediğiniz zaman beraberiz.